Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçağın Kazakistan'da düşmesi sonrası hayatını kaybedenler için kardeş ülkede yas ilan edildi. Ülkede bayraklar yarıya indirildi, saygı duruşunda bulunuldu. Kazakistanlılar da Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliği önüne çiçek bıraktı.
Bayraklar yarıya indi, trafik durdu, saygı duruşu yapıldı.
Azerbaycan, Aktau'da yaşanan trajik uçak kazasının derin üzüntüsünü yaşıyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yirmi altı Aralık tarihini matem günü ilan ettiği ülkede tüm bayraklar yarıya indirildi.
Yas dolayısıyla ülkede saatler on ikiyi gösterdiğinde hayat durdu. Azerbaycanlılar araçlarından indi, hayatını kaybedenler için bir dakika saygı duruşunda bulundu.
Allah qohum əqrəbasına hamısına can sağlığı versin, sabır versin.
Kederlendik, çok üzüldük. Allah geride kalanlara can sağlığı versin, sabır versin. Allah rahmet eylesin.
Allah rəhmət eləsin.
Camilerde de vefat edenler için Kur'an-ı Kerim okundu, yaralılar için dua edildi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde de kazada hayatını kaybedenler için Türk bayrağı yarıya indi.
Şu hüzünlü gündə hər kəsə nasıl söyləyəcəm bilmirəm, çünki o kadar üzücü ki.
Kazakistan halkı Azerbaycan'ın acısını paylaşıyor. Dün meydana gelen uçak kazası sonrası başkent sakinleri Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliğine gelerek taziyelerini iletiyor.
Biz sizinleyiz ve kardeşler güçlü olun yazılı pankartlarda çiçeklerle Büyükelçilik önüne bırakıldı. Bakü'den Rusya'nın Grozny kentine gitmek üzere havalanan Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçak Kazakistan'ın Aktau kentinde düşmüştü. Kazada yaşamını yitiren otuz sekiz kişinin yirmi üçü Azerbaycan vatandaşıydı.